İlliyet, determinizm prensibi. Bir elmanın dalından kopmasıyla ancak yere doğru düşmesi icap ettiğini, bir kap içindeki bir mayiyi kap kırıldıktan sonra şeklini muhafaza edemeyip akıp dağıldığını herkes bilir. Acaba bizdeki bu bilginin tecrübenin de ötesinde bulunan asıl temeli hangi esasa dayanmaktadır? Bizi burada böyle bir hükme vardıran amil, bu neviden olanların tabi oldukları tabiat kanunlarının icaplarına az çok vukufiyetimiz olmaktadır. Su ve benzeri herhangi bir mayiden akıcılık vasfını kaldırmadıkça bu hadiselerin daima bu tarzda vuku'a geleceğine muhakkak nazarıyla bakarız. Zira bu bir icaptır. İcapsa tabiat kanunlarının değişmez neticeleri demektir. Buna göre bilgisizlik icaplar kadromuzu o nispette daraltan bir amil olur. Fakat en iptidai insanda bile basit bile olsa gene icaplarla ilgili az çok açıklığa kavuşmuş bir takım fikirler mevcuttur. İlliyet prensibini şöyle ifade edebiliriz. Her hadise muayyen şartlara göre diğer muayyen hadiselerin husulüne sebep olur. Şu halde eğer bir hadise mevcutsa bunun mutlaka bir sebebi veya bir illeti bulunmalıdır. İllet netice şebekesinde bir kesit alacak olursak bu düzlem bize göre hali temsil eder. Buna göre düzlemin altında kalan kısım maziyi ve aynı zamanda illetler şebekesini, üstünde kalan kısımsa istikbali veya aynı zamanda neticeleri ifade eder. Üç boyutlu zaman ve mekan için muayyen olan bu dizleme nazaran illiyet prensibi ancak bir mana ifade ediyor. Şayet bu kesit düzlemini değişik açılar altında geçirir veya tamamen ortadan kaldıracak olursak, bu takdirde üç boyut realitesinin zaman mekan çemberinin dışına çıkmak demek olan bu hali içinde illetle netice bağları mevcut olmakla beraber hangisinin kimin illeti veya neticesi olduğunu kestirmek müşkülleşir. Ayrıca mutlak hususunda da illiyet prensibi tatbik edilemez. Bilgi, görgü ve idrakimizin genişlemesi ve müterafık olarak herhangi bir hadise hakkında o hadiseyi doğuran sebepleri daha belirgin bir şekilde veya daha geniş bir illi çerçeve içerisinde tayin ve kıymetlendirmek imkanlarına sahip oluruz. Bu suretle bizce meçhul kalan sebeplerin sayısı azaltılmış olur.
Bütün kainata yaygın ve hakim bulunan illiyet, determinizm prensibi bir illiyet şebekesi, ağı teşkil etmek üzere sonsuz istikametlere doğru yayılır. Üstad verdiği tebliğlerin bir yerinde illiyeti veciz bir cümleyle şöyle ifade etmiştir. Her muhitin, her zamanın ve halin bir icabı vardır. Akın isimli varlıktan alınan bir tebliğde, kainatın neticesi daima yükseğe doğru yönelmiş bulunan bir devrinin bulunduğundan ve her hadisenin birbirine bağlı olması zaruretinden bahsettikten sonra şöyle denilmektedir. Bu bakımdan her şey, bütün hareketler, kainatın bütün gidişi, her tesadüf edeceğimiz hadise planlanmış ve çizilmiştir. Dikkat edilecek olursa bu cümledeki planlama ve önceden tespit etme hali hiçbir zaman fatalist bir esasa işaret etmemektedir. Zira burada dar manada alınmak üzere herhangi bir hareket veya hadisenin önceden öyle olması hem takdir edilmiş hem de edilmemiştir. Bu paradoksun içinde derin bir mana gizlidir. Öyle bir manadır ki hem fatalizm ve hem de determinizmi bir ve tek hakikat çatısı altında toplamak imkanlarını önümüze sermektedir. Evet, önceden takdir edilmiştir. Fakat fatalistlerin anladığı manada değil. İlli kanunların imkanları ve çerçevesi dahilinde hadiselerin inkişafını temin edecek şekilde icapların neticelerine bağlı olarak muayyen bir istikamette inkişaf etmesine matuf olan bir takdir mevcuttur. Böyle bir takdirin ise elbette ki muayyeniyet esaslarına dayanan bir mukadderin zaruri sebeplerini ortaya koymakta olduğu da açıktır. Dipnot, muayyeniyet, belirlilik. Kitaba dönüş. İlliyet prensibi kainatın nizam, ahenk ve tertibini temsil eder. Bu nizam, ahenk ve tertibinin dışında hiçbir hadise, hiçbir nesne ve hiçbir varlık çıkamaz. Kainatın nizamı, ilahi irade kanunların icaplarından doğan bir ahengin muhassalasıdır. İnsan ne ekerse mutlaka onu biçer. İllet ve netice prensibi esasen kainatta husule gelen bütün hadiselerin ruhunda mevcut bulunan tabii bir kanundur. Mekanın zamanı tabi olan hareketi bir hadisedir. Hadise denince bundan neyi anlamalıyız? Hadise bir vasatın maddeleriyle alakalanarak onları tahrik eden bir amilin husule getirdiği tezahürlerdir.
Hadisenin husulü üç şarta bağlı oluyor. bir. Vasat. iki. Alaka. üç. Tahrik amili. Papus ismiyle anılan Doktor Enkos şöyle demiştir. En ufak bir sinek kanadının hareketi bile bütün kainatı ihtizaz ettirir. İlahi irade kanunları. Bir insanı yürüyerek fezadaki aya gitmekten alıkoyan kuvvet nedir? Hakikatte görünürde böyle bir kuvvetin mevcut olmamasına rağmen biz gene de aya yürüyerek gidemiyoruz. Deniz altında, toprak üzerinde olduğu gibi neden yaşayamıyor ve ateşe elimizi soktuğumuz zaman neden elimiz yanıyor? Görülüyor ki yapmak istediğimiz fiillere engel olan bir takım imkansızlıklar etrafımızı adeta sarmıştır. İnsanlar iradelerine, arzu ve davranışlarının bir kısmına karşı gelen bu imkansızlıkların mevcudiyetini tabii olarak karşılamaya alışmıştır ki, aksini düşünmek lüzumunu duymamaktadır. Zira insanlar hissetmiş ve inanmışlardır ki, kainatta her şeyin bir nizamı, usulü ve icabı mevcuttur. Bu nizam, usul ve icabın dışına hiçbir kuvvet çıkamaz. Keza bütün bu nizam ve icaplar bir takım kaidelerin, kanunların hükümlerine tabi birer tezahürdür. Bu kaide ve kanunlar hiçbir vakit değişmez. İşte bunlar tabiat kanunlarıdır. A. İlahi irade kanunları hiçbir tesir, hareket ve kuvvetle istikametinden ayrılmazlar. Kainat bu kanunların icaplarıyla ancak ayakta durabilmektedir. Tabiat kanunları veya kaideleri dediğimiz kanunlar, hattı zatında ilahi irade kanunların bir kısmını temsil eder. Fizik, kimya, astronomi, biyoloji ilimlerinde mevcut kanunlar, tabiat kanunlarının icaplarıyla alakalı esaslardır. B. İlahi irade kanunları sonsuzdur. Buna göre varlıkların her türlü hareketlerinin ilahi irade kanunlarının dışında cereyan edebilmesi tamamen ortadan kalkmaktadır. Şu halde insan iradesi bir ilahi irade kanununun icaplarından ancak başka bir ilahi irade kanununun icaplarına uymak suretiyle bir tahakkuk imkanına ulaşabilir. İlahi irade kanunları karşısında varlıkların iradeleri. İlahi irade kanunlarıyla insan iradesinin hiçbir şekil ve surette hiçbir yoldan mukayesesi ve benzerliği bahis mevzuu olamaz.
Bu sözümüzle hiçbir zaman varlıkların ve bu arada insanların iradelerinin mevcut olmadığını iddia etmiş olmuyoruz. Varlıkların liyakat ve kudretleriyle mütenasip olarak iradelerini kullanmakta tamamen hür olduklarını ve bu hürriyetin hem mümkün ve hem de Allah'ın iradesi kanunlarıyla lütfedilmiş bir hak olduğunu peşinen söyleyebiliriz. Bir varlık neyi düşünebilirse, neyi istemek kudretini gösterebilirse, iradesini o yolda kullanmak hürriyetine her an maliktir. Ancak herhangi bir nesneyi düşünebilmek veya herhangi bir şeyi istemek zannedildiği kadar kolay olmayıp liyakatle tahdit edilmiştir. Ruhta doğan bir isteğin istikametlendireceği irade tam bir serbestiyet içinde hareket imkanına sahiptir. İşte bu şartlar altında faaliyete geçen herhangi bir iradeyi ilahi irade kanunlarının icaplarından başka herhangi bir manianın durdurmasına gene aynı ilahi irade kanunları müsaade etmez. Eğer böyle olsaydı, bir yandan hürriyetin bahşedildiğini görmek, diğer taraftan da bir takım manilerle bu hürriyetin gene aynı imkanı lütfeden tarafından ortadan kaldırıldığı tenakuzuyla karşılaşmamız lazım gelirdi. İradenin yok edilmesi tekamül imkanlarını ortadan kaldırdığı ve iradenin esaretinin de tekamülü kösteklediği görülmektedir. Şuursuzluğun bir ifadesi olan otomatizm veya bu halin daha da ileri bir safhası şeklinde mütalaa edebileceğimiz robotluk hali, tekamül imkanlarını ortadan kaldırır. Tekamül için arkadan itilmek değil, bizzat yürümek lazımdır. Bütün varlıklar ezeli ve ebedi tekamül hali içerisindedir. Keza bütün varlıklarda onları tekamüle sürükleyici, önüne geçilemeyecek kadar şiddetli zorlamalar mevcuttur. Şu halde varoluş tekamüle doğru bir hız alıştır. Bir yolculuğa çıkacağımız zaman önceden tayin edilmiş bir hedefimiz bulunmalıdır. Ayrıca hedefimize ulaşabilmek için muhtelif vasıtalardan yararlanmamız icap eder. Vasıtaları seçmek hakkı, liyakatimiz nispetinde biz insanlara ilahi kanunlar tarafından bahşedilmiştir. Bir defa herhangi bir vasıtayı seçip onun şartlarına uymaya karar verdikten sonra ona tabi olmak bizim için artık bir kader olmuştur. Ta ki içinde bulunduğumuz şartları değiştirmenin yol ve imkanlarına başvurup onlardan yararlanmayı bilelim.
Bu takdirde mesela sahilden ayrılmış bir vapur içinde kararımızdan vazgeçersek, geri dönmek istersek buna imkan bulamayız. Ancak mesela telsizle bir helikopter çağırmakla veya vapurun can kurtaran motorundan faydalanmakla bu geri dönüş kararımızı tahakkuk ettirebiliriz. Tekamüle hizmet edecek çeşitli vasıtalar arasından bize en uygununu, en faydalı olanını seçebilmemiz bilgi ve liyakatimizle alakalıdır. İlahi irade kanunlarının amaçladığı tekamül safhaları bütün varlıklar için ulaşılması zaruri olan birer yolculuk merhalesidir. O merhalelere varlıkların selametle ulaşmasını temin için lüzumlu vasıta ve yolları ilahi irade kanunlarının sonsuz icapları temin etmektedir. İnsanın daha yüksek bir hayat safhasına ulaşabilmesi için o mertebede bulunmaya her şeyden evvel hak kazanmış olması icap eder. Bu hakkın kazanılması ise insanların ilahi irade kanunlarına intibak yolunda devamlı surette göstereceği istek, irade, cehit ve gayret göstererek kazanacakları liyakatle ancak mümkün olur. İşte o zaman o insan için daha üstün bir kademede bulunmak mukadder, bir nasip ve zaruret olur. Bir üzüm salkımındaki üzüm tanesinin vereceği gıdadan faydalanmak için bile hiç olmazsa onu dalından koparmak hususunda bir cehit ve gayret sarf etmek lazım gelmektedir. Mustafa Molla'nın yirmi bir Şubat bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli tebliği. İnsanların iradesini kullanmak hürriyetine öylesine titizlikle riayet edilmektedir ki, en nazik ve tehlikeli zamanlarda bile katiyen bir müdahale bahis mevzu olmamaktadır. Denizde boğulmak üzere olan bir şahsın kimse kolundan zorla tutup kurtarmaz. Atılan halatı tutup tutmamakta gene de hürriyeti mahfuz bulundurulur. İlahi ihsan, ilahi irade kanunlarının icaplarına isteyerek ve gayret sarf ederek uymuş olmanın neticelendirdiği bir mükafattır. Şu halde bunu hak edilmiş ilahi teveccühün mukadderatımız üzerinde tezahür eden büyük bir tecellisi olarak kabul edebiliriz. Mustafa Molla, bir Nisan bin dokuz yüz kırk sekiz. İhsan, bir kere yüreğimizde açılmış, bir ilahi cihete doğrulmuş temennilerin dua ve yalvarmalarıyla birlikte gücünüz dahilinde çalışmanızın bir armağanı demektir.
Bir nebat hayatının idamesi için içinden gelen itilişleriyle lüzumlu olan uzuvlarını meydana getirir. Ve ancak bu cehtinden sonradır ki onun bu uzuvları vasıtasıyla tabiat kuvvetlerinden istifade etmek hakkı ve imkanı kendisine bahşedilir. Aksi halde kuruyup mahvolmak mukadderdir. Kök olmayınca gövde sulanmaz. Çiçek açmayınca kelebek konmaz. Hülasa şahsi gayret ve cehitlerin tezahürleri görünmeyince tabiat kanunları kendisinden istifade imkanlarını bahşetmez. Her varlık tabiat kanunlarının bilerek veya bilmeyerek tatbikatında faal olan bir amil, bir unsur durumundadır. Bu tatbikat sahasında her varlık kendi liyakati nispetinde vazife alır. Bu suretle kendiliğinden hiyerarşik bir liyakat kademesi sistemi doğmuş olur. Akın yirmi sekiz sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz. Her ruhun kendisine göre bir vazifesi vardır ve ruhlar yükseldikçe tabiat kanunlarından istifade şekli büsbütün başkalaşır. Kainat nizamının tatbikinde en ufağından en büyüğüne kadar bütün ruhlar bilerek veya bilmeyerek kendi imkanları dahilinde vazifelenmişlerdir. İlahi irade kanunları zorlanmamalı. Herhangi bir varlık hiçbir surette ve hiçbir zaman ilahi irade kanunlarının dışına çıkamaz. Herhangi bir hadisenin icapları, imkanları ve zaruretleri hazırlanmadan böyle bir hadisenin tahakkuk ettirilmesi imkansızdır. Varlıkların ilahi irade kanunlarından daha geniş ve şumullü bir şekilde ifade edebilmeleri, kendilerinin tekamül dereceleriyle kazanmış oldukları kudret ve liyakatleri nispetinde mümkün olur. Fakat hiçbir zaman bütün ilahi irade kanunlarını kucaklayabilecek bir duruma gelemez. Zira varlıkların tekamülleri nasıl sonsuzluğa uzanmaktaysa, aynı şekilde ilahi irade kanunları da sonsuzluklara ulaşmaktadır. Binaenaleyh iki sonsuzluk birbirlerini bir noktada kesemez. Bir varlık, ilahi irade kanunlarından ne kadar çok sayıdakinin kullanılmasında tasavvur temin etmiş ve böyle bir kudrete sahip olmuşsa, o nispette de tekamülünde ileri gitmiş demektir. Mesela bir mantarla bir karıncayı kıyaslarsak, burada mantarın karınca gibi bütün bir bahçeyi dolaşarak beğendiği herhangi bir gıdayı yuvasına taşımaktan mahrum bulunduğunu müşahede ederiz.
Fakat karınca bu imkanlara tamamen sahiptir. İşte karıncanın bu kudreti ve imkanlarının genişliği mantarla aralarındaki tekamül farklarından ileri gelmektedir. Cahil bir insana modern bir fizik laboratuvarı birçok keşif imkanlarını ihtiva etmesine rağmen o insanın liyakatsizliği dolayısıyla hiçbir tabiat sırrını ifşa etmez. O insanın kulağına hiçbir şey fısıldamaz veya fısıldayamaz. Burada bir zorlama hiçbir fayda vermez. Bir karıncanın bir kitap yazamayacağı gibi bir insanın da bugünkü şartlar altında güneşi yok etmesi imkansızdır. Zira faydalanılması gereken ilahi irade kanunlarının icaplarını yerine getirmek kudret ve bilgisine sahip değildir. Bu takdirde zorlamak hiçbir fayda vermez, zararı dokunabilir. Varlıklar ilahi irade karşısında tam bir hürriyete sahiptir. Bu hürriyet ilahi lütuf ve bağışların adeta başında gelir. Fakat mevzu bahis bu hürriyetimiz, tekamül derecemiz ve liyakatlimizle hudutlandırılmıştır. Liyakatin artışı daha yüksek kanunların icaplarını kullanabilmek kudretini varlıklara kazandırır. Tekamül dediğimiz varlıkların bu hali, kainat içinde nerede başladığı ve nerede biteceği bahis mevzu olmayan ve fakat daima güzelleşen, daima gerçekleşen, daima ulvileşen bir hikayedir, bir ahenktir, bir nizamdır ve ilahi irade kanunlarının bir tecellisidir. Binaenaleyh bir mukadderdir. İnsanlar kudretlerinin dışına çıktıkları vakit ilahi irade kanunlarının yol vermeyen icaplarıyla karşılaşarak muvaffakiyetsizliklerin içine yuvarlanır. Şu halde hazırlıksız olanları perişan eden tabiat kanunları kendilerini az çok yetiştirmiş olanlara muvaffakiyet ve saadetin kapılarını açar. Kadri, beş Temmuz bin dokuz yüz kırk sekiz. Tabiat kanunları o kadar kuvvetlidir ki insanlar bunlarla mücadele edecek durumda değildir. Yalnız o kuvvetleri kendi lehlerine ve istifadelerine yarayacak şekilde kullanmak akıllılığını göstermiş olanlar hayatta çok muvaffak olurlar. Şu halde biz istersek başka bir tabiat kanunundan istifade ile muayyen bir neticeye doğru yönelmiş bulunan bir başka tabiat kanununun istikametinde bir değişme tevlid edebiliriz.
Ateş yakar. Fakat biz ateşi maşeyle tutarsak elimiz yanmaz. Sual bir. Determinizm karşısında reenkarnasyonun kıymet ve zarureti nedir? iki. Kahkaha ve gözyaşları insanlar arasında gelişi güzel mi serpilmiştir? Determinizm karşısında görgü ve tecrübenin rolü. İnsanların tekamül ettikçe görgü ve tecrübeleri artar. Görgü ve tecrübeleri arttıkça idrakleri genişler. İlliyet prensibine olan vukufiyet ve nüfuzları da idraklerinin genişlemesi oranında artar. Bu surette daha süratli tekamül vasıtalarını kullanmayı hak etmiş olurlar. Yürüdüğü yolu görerek, bilerek kat eden bir insan elbette körü körüne ilerleyen bir diğerinden daha süratli ve tehlikesizce hedefine ulaşır. Şu halde tekamülle artan bilgi, aynı zamanda tekamülün daha süratlenmesini temin eden güzel ve emin bir vasıtasını teşkil eder. İnsanın başına gelen hadiselerin çoğunluğunun illetlerini gene o insanın vaktiyle bilerek veya bilmeyerek beslemiş olduğu bazı şiddetli ve candan istekleri teşkil eder. Fakat bu illetleri her zaman son hayatın içinde arayıp bulmak kabil olmaz. Çok daha gerilere doğru uzanmak lazım gelir. Kadri, otuz Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi. Ne zaman bir çıkmaza tesadüf eder de bunun mana ve sebebini bulamazsanız, bunun ismine siz mukadderat dersiniz. Onun belki izah edilecek sebepleri vardır. Ve belki mukadderat yahut sizin el emeğinizin mahsulüdür. Bu bir yoldur ki bazılarına karanlık, bazılarına alaca aydınlık, bazılarına günlük güneşliktir. Mukadderat büyük bir illiyet prensibi kapsamı içinde cereyan eder. İdrakin genişlemesi nispetinde mukadderatın derin manasına nüfuz da artar. Fakat illiyet prensibinin bütün halkalarını hiçbirini atlamamak üzere bir bütün olarak hiç kimse çözemez ve çözemeyecektir. Zira bu bir ilahi mevzudur. Allah hiçbir hadiseyi sebepsiz yaratmaz. Her şeyin yaratılışında bizlerin aklımızın alamayacağı büyük hikmetler, maksatlar ve illetler vardır. Mesela sobaya bir odun atmak hadisesini ele alsak, burada sobaya odunu sadece sobaya odun atmak için atmış olmamızdan bahsedilmez. Yani maksatsız bir hareket kainatta yoktur. Şu halde sobaya odun atışımızın da bir gayesi bulunmalıdır. Ve böylece zincirleme uzayıp gider.